Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Athena Network'ü tanıtacağım sizlere. Şöyle tanıtayım. Arkadaşlar burası Athena'yı biliyorsunuz. Kapanmıştı en son. E, tekrardan açıldı. Evet, şimdi tanıtalım arkadaşlar. Bur- burada günlük ödül var. Sonra arkadaşlar burada oyuncu pazarı var. Yani ihale. İhale de şu an bakımda. Kaptan var, oyun asistanı, duello ustası var. Sonra burada ma tüccar var. Tüccara geldik. Koruma yedi setler, koruma sekiz, ay keskinlik sekiz kılıçlar. Gökyüzü, zehirli keskinlik. Burada fener de var arkadaşlar. Bir de ee, tamirci var. Sonra kutucu var. Arkadaşlar slash C C yazarak buradan Pandora ve mavi kutu şey yapabilirsiniz. Gökyüzü falan çıkıyor. Zehirli keskinlik çıkıyor. Bir de arkadaşlar e, fener çıkıyor. Fener de değerli arkadaşlar. Direnç iki falan kurabil şey yapabiliyor. Verebiliyorsunuz kendinize. Ama yani fener kurmanızı tercih etmem yani. Bence gerek yok. Ama yani bir de para veriyor. üç milyon para veriyor. iki milyon veriyor. beş yüz k. Sonra ormanımıza gidelim. Burası da ormanımız. Sonra burada çukur var. Bu ormanda böyle orman önünün her yerine yan yana claim alınabiliyor. Ve yani klan açabilirsiniz. Ben açtım. Klan info The best. Benim klanım bu arkadaşlar. dört kişiyiz. Gördüğünüz K D'ye baksanıza, on bir ölme otuz yedi kill. Neyim ben? Heh. Böyle arkadaşlar sunucu. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Server'a gelmeyi unutmayın. He, bir de beğenin, yorum yapın. Beğenin, yorum yapın. Bu arada iki milyonda çekiliş olacak serverda. iki tane gökyüzü çekilişi. Ha bir de arındırma kılıcı olacak Discord sunucumda. Çekiliş yerine bakın. Katılın çekişe. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.